Herkese kocaman selamlar değerli mamoball seyircileri. Ben spikeriniz Altay .1. Ajax İstiklal City karşılaşması başlıyor ve maça İstiklal City başlıyor. İki takıma da başarılar. Rixo döndü. Şutu son anda kaleci Dest. Kaleci Dest gole hayır dedi. Kesli'ye. Kesli. Şut. Ancak top kaleye bulmadı. Dest araya girdi. Boş kalan topa Kesli tamamlayamadı. Pelkas. Pelkas araya, Dest'te kaldı top. Kesli'nin şutu, Dest izin vermiyor. Pelkas. Pelkas ortası, kimse yok orada. Pelkas, Xo, Kesli şut ve top ağlarda gol. Pelkas. Mertens. Mertens bıraktı. Kesli. Merih Demiral harika girdi araya. Pulisic. Pulisic oynadı. Merih'e. Merih ancak Pelkas. Pulisic. Pulisic sürdü topu içeriye, Pelkas. Pulisic. Pulisic ortası ancak Pelkas araya girdi. Mertens. Rixo. Kesli. Kesli. Dest araya girdi. Pulisic. Pulisic verdi pasını Merih Demiral'a ancak Pelkas'la itişmeler. Merih Demiral ortası, Mertens. Mertens. Merih Demiral orta, şu top direkten geri geldi. İnanılmaz bir pozisyon. Cidden inanılmaz. Kesli. İkinci yarı başlıyor sayın seyirciler. İkinci yarıya Ajax başlıyor. Ve Ajax başladı. Zev. Pası boşluğa. Mertens. Mertens'in pası yerine Zev'a. Pulisic oynadı. Dest. Dest'in pası. Merih. Merih bıraktı Dest'e, yerinden Dest kaptırdı topu.
Orta. Şut gelmedi. Pulisic. Orta yeniden şut. Son anda Mertens. Çizgiden. Zeo. Oynadı Merih. Ancak Rixo. Kale bombaladı resmen Ajax. Rixo. Merih. Ancak Rixo. Kale bombaladı resmen Ajax. Rixo. Pelkas, Mertens. Rixo'yu düşündü Kesli ancak top Ajax'ta kaldı. Merih Demiral oynadı Zeo. Zeo önünde Pelkas var. Pas geldi Merih'e. Merih verdi. Zeo'ya ama Rixo. Kesli oynadı. Pelkas pas hatası geldi Pelkas'tan. Pelkas bunu telafi etti. Şimdi Rixo. Rixo verdi Pelkas'a. Pelkas Rixo'yu düşündü. Zeo araya girdi. Merih. Pası Pelkas. Kesli saldı topu. Mertens. Kesli. Kesli. Zeo'nun pası. Pulisic top. Rixo. Kesli. Dest. Zeo. Zeo Dest. Dest oynadı. Merih Demiral. Merih oynadı. Pulisic pas hatası. Top İstiklal City'de kaldı. Rixo ile Merih'in ikili mücadelesi. Rixo araya girdi. Rixo Merih'e geçemedi. Rixo'nun pası Pelkas. Pelkas. Pelkas'ın pası yeniden Rixo'ya. Rixo kaptırdı topu, yeniden top Pelkas'ta kaldı. Pelkas. Zeo var önünde. Zeo'nun pası kimsenin olmadığı bir yere Mertens'in önüne. Mertens oynadı. Kesli. Kesli Merih Demiral'la ikili mücadeleye girdi. Kesli ve Merih Demiral yine ikili mücadele. Kesli orta şansı, orta şut. Son anda Zeo araya girdi. Orta ancak Dest bu sefer de izin vermeyen kişi oldu. Rixo. Rixo. Pelkas. Zeo. Pelkas, Zeo. Merih Demiral, Pulisic'e ancak Mertens izin vermiyor yeniden. Pelkas. Rixo oynadı Kesli'ye. Zeo. Zeo. Zeo duvardan ancak Merih bütün hatlarıyla ileriye geldi. Ajax derken maç bitti. 1-0 İstiklal City'nin galibiyetiyle bu maçta bitti sayın seyirciler. Bir dahaki maçlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Rixo kaleyi bombaladı resmen Ajax. Rixo, Pelkas, Mertens. Rixo'yu düşündü Kesli ancak top Ajax'ta kaldı. Merih Demiral oynadı. Zeov. Zeov önünde Pelkas var. Pas geldi Merih'e. Merih verdi. Zeov'a ama Rixo. Kesli oynadı. Pelkas pas hatası geldi Pelkas'tan. Pelkas bunu telafi etti. Şimdi Rixo. Rixo verdi Pelkas'a. Pelkas Rixo'yu düşündü. Zeo araya girdi. Merih. Pası Pelkas. Kesli saldı topu. Mertens. Kesli. Kesli. Zeov'un pası. Pulisic top. Rixo. Kesli. Dest. Zeov. Zeov Dest. Dest oynadı. Merih Demiral. Merih oynadı. Pulisic pas hatası. Top İstiklal City'de kaldı. Rixo ile Merih'in ikili mücadelesi. Rixo araya girdi. Rixo Merih'e geçemedi. Rixo'nun pası Pelkas. Pelkas. Pelkas'ın pası yeniden Rixo'ya. Rixo kaptırdı topu, yeniden top Pelkas'ta kaldı. Pelkas. Zeo var önünde. Zeo'nun pası kimsenin olmadığı bir yere Mertens'in önüne. Mertens oynadı. Kesli. Kesli Merih Demiral'la ikili mücadeleye girdi. Kesli ve Merih Demiral yine ikili mücadele. Kesli orta şansı, orta şut. Son anda Zeo araya girdi. Orta ancak Dest bu sefer de izin vermeyen kişi oldu. Rixo. Rixo. Pelkas. Zeo. Pelkas, Zeo. Merih Demiral, Pulisic'e ancak Mertens izin vermiyor yeniden. Pelkas. Rixo oynadı Kesli'ye. Zeo. Zeo. Zeo duvardan ancak Merih bütün hatlarıyla ileriye geldi. Ajax derken maç bitti. 1-0 İstiklal City'nin galibiyetiyle bu maçta bitti sayın seyirciler. Bir dahaki maçlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.